أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله لا يخزي الله نبيا والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا ما آمنوا امرأة فرعون فرعون إذ قالت ربي رب ابني رب ابني لي عندك بيتا في الجنة ونجيني من فرعون وعمله وعمله ونجيني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران ومريم ابنة عمران التي أحسنت فرجها فنفخنا فيه روحنا وصدقت وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya eyyühe ey ellezine amenu, ellezine o kimseler ki amenu iman edenler, tubu tevbe edin ilallahi Allah'a tevbeten tevbe ile nasuha samimi bir tevbe ile. Asa olur olabilir ki Rabbukum Rabbiniz en yukaffir örter ankum sizden seyyiatikum kötülüklerinizi ve yudhilkum sizi sokar cennetin cennetlere tecri akan min tahtiha altından enharu nehirler yevme la yevme la o gün yücza la yücza mahcup etmeyecek Allahu Allah nebiyye Resulü vellezine o kimseleri ki amenu iman edenleri.
Ma'ahu onunla birlikte nuruhum nurları yes'a parıldar beyne eydihim önlerinde ve bi eymanihim sağ yanlarından yekulune derler ki Rabbena Rabbimiz etmim lena bize tamamla nurena nurumuzu vağfir lena bizi bağışla inneke şüphesiz ki sen ala kulli şeyin her şeye kadirun kadirsin. Ey iman edenler! Allah'a samimi bir tevbe ile tövbe edin. Olabilir ki Rabbiniz kötülüklerinizi örter, sizi altından nehirler akan cennetlere sokar. O gün Allah Resulü ve onunla birlikte iman edenleri mahcup etmeyecek. Nurları önlerinde ve sağ yanlarında parıldar. Derler ki Rabbimiz bize nurumuzu tamamla, bizi bağışla, şüphesiz sen her şeye kadirsin. Nasuh kelimesi halis, katıksı, katışıksız manası taşıdığı gibi düzeltici, onarıcı anlamına da gelir. Nusuh kelimesi de bu manalarla bağlantılı olarak öğüt vermek, nasihat etmek demektir. Ayetteki ifade tevbenin tam manasıyla pişman olma ve bir daha pişman olduğu o işe dönmeme azmini içermesi gerektiğini göstermektedir. Ya eyyuha ey nebiyyü nebi cahidu cihad et el kufare kafirlerle vel münafikine ve münafıklarla vagluz sert davran aleyhim onlara karşı ve mevahum onların varacakları yer cehennemu cehennemdir. Ve bi'se o ne kötü mesir bir dönüş yeridir. Ey Nebi, kafirlerle ve münafıklarla cihad et. Onlara karşı sert davran. Onların varacakları yer cehennemdir. O ne kötü bir dönüş yeridir. Allah'ın dini hususunda işi sıkı tutmak ile ilgili olarak Yüce Allah kafirlere karşı kılıçla, güzel öğütlerle ve Yüce Allah'ın dinine davet etmekle, münafıklara karşı ise sertlikle, delili ortaya koymakla, onlara ahiretteki hallerini öğretmekle, kıyamet gününde müminlerle birlikte aydınlandığında sıratı geçecekleri nurlarının bulunmayacağını belirtmekle, belirtmek suretiyle cihad et. Darabe durumunu misal verdi. Allahu Allah meselen misal olarak gösterdi. Kimi lillezine keferu inkar edenlere, İmraete karısını Nuh'un Nuh'un karısını ve imraete karısı Lut'un Lut'un karısını ibret gösterdi. Kâneta bunların ikisi de tahte altında idiler abdeyni kullarımızdan min ibadina iki kulun salihayni salih iki kulun.
Fekhanetahuma, ancak onlara ihanet ettiler. Felem yugniya, yugniya yarar sağlamadılar anhuma bunlardan dolayı minallahi Allah'tan şeyen gelen bir şeyle. Ve kîle ikisine de denilecek udhuluha girenlerle nare ateşe ma'a dahilin siz de girin. Allah inkar edenlere Nuh'un karısı ile Lut'un karısını durumunu misal olarak gösterdi. Bunların ikisi de kullarımızdan iki kul salih kulun nikahı altındaydılar. Ancak onlara ihanet ettiler. Bundan dolayı kendilerine Allah'tan gelen hiçbir şeyle yarar sağlamadılar. İkisine de ateşe girenlerle beraber siz de girin denilecek. Ve darabe durumunu Allahu Allah meselen misal verdi lillezine amenu lillezine o kimseler ki amenu iman edenlere de imraete karısının Firavun'a Firavun'un karısını misal verdi. İz kalet hani demişti ki Rabbi Rabbim ibni li bana ver bana yap bina et andeke katında kendi katında beyten bir ev bir ev yap fil cenneti cennette ve neccini beni kurtar min firavune firavundan ve amelihi ve yaptıklarından ve neccini beni kurtar minel kavmi topluluğundan zalimine o zalimler topluluğundan. Allah iman edenlere de Firavun'un karısının durumunu misal verdi. Hani o demişti Rabbim bana kendi katında cennete bir ev yap. Firavundan ve yaptıklarından beni kurtar ve beni o zalimler topluluğundan da kurtar. Ve Meryem'e ve Meryem'i de İbnete kız Emrane İmran kızı Meryem'i de elleti o kadın ki ahsenet sapasağlam koruyan ferceha namusunu ve nefahna üfledik fihi o biz ona min ruhina ruhumuzdan ve saddakat tasdik etti bi kelimati kelimelerini Rabbiha Rabbinin kelimelerini ve kutubihi kitaplarını ve kânet o olanlardandı minel kânetin gönülden Allah'a bağlı olanlardandı. Ve namusunu sapasağlam koruyan İmran kızı Meryem'i de biz ona ruhumuzdan üfledik. O da Rabbinin kelimelerini ve kitaplarını tasdik etti. Tasdik etti. O gönülden bağlı olanlardandı. on bir on iki ayet açıkça ifade ayette açıkça ifade edildiği üzere Hazreti Nuh'un karısıyla Hazreti Lut'un karısı eşlerine ihanet ettiklerinden peygamber olmalarına rağmen kocaları onlar için ebedi azaba karşı bir koruma sağlamayacaklardır. Bu iki kadın ve yaptıkları hakkında Kur'an'da fazla bilgi bulunmamaktadır. Tefsirlerdeki bilgilerin özeti şudur. Nuh'un karısı onunla alay eden inkarcılar gibi davranıp kocasına deli diyor. Onu hafife alıyor ve öğrendiği vahiy haberlerini müşriklere sızdırıyordu. Lut'un karısı da eve gizli gelen misafirleri ve kocasından duyduğu bilgileri inkarcı topluma haber veriyordu. Buna karşılık Firavun gibi inkarcılıktan direnen ve zulmüyle şöhret yapmış bir kimsenin hanımı her şeye rağmen imanını koruyabilmiş, dünya imanı uğruna Firavun'un kötülüklerine karşı ortak olmaya razı ol, o, ona ortak olmaya razı göstermemiş, rıza göstermemiş, hep edevi ebedi mutluluğun özlemi içinde yaşamıştır. Hadislerde ve tefsir kitaplarında bu hanımın ismi Asiye olarak geçer. Yine İmran kızı Meryem kendisi Allah'a kulluk etmeye öylesine vermiş, iffetini öylesine korumuştu ki Yüce Allah onu babasız dünyaya getirmeyi murad ettiği Hazreti İsa'nın İsa'ya anne yaptı. O izahı yapılmayacak bu durumda, bu durumdan ötürü çevresinde gördüğü ağır hakaret ve baskılar karşısında inancından ve iffetine olan güveninden hiçbir şey kaybetmedi. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.